Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle bir dış çekimde birlikteyiz. Bunun amacı aslında merdivenlerimizin taşınabilirliğini ve insan aslında ne kadar, yani tam online satış olduğu için çok fazla gözünüzde canlandıramayabiliyorsunuz haklı olarak. Yani ağırlıklarını özellikle nasıl taşınabiliyor veya işte uzadığı zaman ne kadar uzayabiliyor, bunu biraz gözünüzde canlandırmak istiyoruz. Şimdi arkadaşlar biz ofisimiz yaklaşık 4 katlı binanın alt katında bulunuyor. Bu 4 katlı binanın cephesinde nereye kadar uzanabiliyor bunları tek tek göstereceğiz. Bu amaçla arkadaşlar elimizde en çok müşterilerimizden talep gördüğü 200 santimlik merdivenimiz var. 290 santimetrelik merdivenimiz var. 320'lik merdivenimiz var. 380'lik merdivenimiz var. 440'lık merdivenimiz var. 620'lik merdivenimiz var. Yine örnek olarak getirdiğimiz 160'a 160 A tipi merdivenimiz var. Bu da 220-220 A tipi merdivenimiz var. Bunların basamak sayılarını da bazı arkadaşlar merak ediyor. Arkadaşlar 200 santimlik merdivenimiz 7 basamak. Basamaklar arası mesafesi 30 santimetre. 290'lık merdivenimiz 10 basamak. 320'lik merdivenimiz 11 basamak. 380'lik merdivenimiz 13 basamak. 440'lık merdivenimiz 15 basamak. 620'lik merdivenimiz de 16 basamak. Basamakları sayarken alttaki basamağı da sayıyoruz. Artı 620'lik merdivenimizde bir fark var. O da basamaklar arası mesafemiz artık 40 santimetreye çıkıyor. Ve buradaki açıkçası alüminyum boruların kalınlığı da biliyorsunuz bunlar teleskopik iç içe borular geçiyor. Alüminyum boruların kalınlığı da çapları da çok ciddi artıyor. Ağırlıkları da biraz artmış oluyor. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu 200 santimlik bir merdivenimiz. Bunun açtığınızda 200 santimetre ulaşıyor. Bakın yaklaşık şöyle bir mesafeye ulaşıyor. Duvara dayandığınızda şöyle bir mesafeye ulaşıyor. 290'lık merdivenimizi açıyorum şimdi. Bu da yine açılması çok kolay. Bakın saniyeler içinde açıyoruz. Bu da daha yükseklerde çalışan arkadaşların işini görecek bir merdiven. Bunu da bu şekilde koyalım. Şimdi 320 santimetrelik merdivenimiz. Benim boyum da arkadaşlar bu arada 1.75. Benim boyuma da göre de kıyaslama yapabilirsiniz. Buna örnek olarak kanca da taktık. Kancadan da üstten sabitleyebiliyorsunuz. Ama bu kancayı şey diye düşünmeyin. Yani kancayı asacağız. Ben bu merdivenin yerden teması olmayacak, ayaklarda teması olmayacak. Direkt çıkacağım gibi düşünmeyin. Sadece kanca yukarıda tutunacak bir yer olduğunda temas şey yapmaya yarıyor, sabitlemeye yarıyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Burada 380'lik merdivenimiz. Bunda bakın burada taşıma kulbu var. Taşıma esnasında da bu şekilde görünüyor. Ve gayet kolay bir şekilde taşınabiliyor. Bunların ağırlıklarını da ben videonun editleme kısmında arkadaşıma yazdıracağım.
Evet arkadaşlar, açtığımızda bu şekilde kontrol ediyoruz. Bütün basamakları açıldı. Gördük. Evet, şu anda böyle oldu. Şimdi arkadaşlar 4.40'lığımızı açıyoruz. Üstten başlıyoruz açmaya. Arada bir oturtmakta fayda var. Açılıp açılmadığını kontrol etmek açısından. Evet, şu an tüm basamaklar açıldı. Bu da neredeyse bakın ikinci kata ulaşabilecek hale geldi. Bunu da bu şekilde koyduk. Şimdi en yüksek elimizde merdiven olan 6.20'liyi açacağım. Evet. Bunun basamakları 40 santimetrelik. Onun için daha az basamak sayısı olmasına rağmen daha yükseğe ulaşıyor. Bunun açılması da biraz daha zaman alıyor. 40 santimetrelik olduğu için şeyleri. Evet, şu anda bu da açıldı. Tabi bunu koyacak yerimiz çok yok. Apartmanın arkadaşlar şu anda 3. katına, daha doğrusu zemin dersek zemin 1, 2, ikinci katına ulaşacak hale geldi. Bunun çok yerimiz olmadığı için koyacak. Bunu kamera gösterebiliyor herhalde yukarıda nereye ulaştığını. Bunu kapatmakta fayda var. Bunu kapatırken de yine dikkatli bir şekilde bir elimiz yukarıdan tutması lazım arkadaşlar. Adım adım kapatmamız gerekiyor. Şurada aşağıdan boşluk bırakacak şekilde bunu da duvara dayayalım. Bakın çok rahat bir şekilde taşınabiliyor. Bunların ağırlıklarını dediğim gibi yazacağız. Bu merdivenimiz de bu şekilde. Şimdi 160'lı açalım. Evet, açtık. Bu da daha önceki videolarımızda gösterdiğimiz gibi 180 derece açılabiliyor arkadaşlar. Burada kilitleme mekanizmasını açtığımızda. Bunu da koyduğumuzda bu şekilde 320 santimetrelik mesafeye ulaşabiliyor. Son olarak 220'ye 220 santimetrelik merdivenimiz var. Bunu da açalım. Bu arada taşımasını da göstereyim arkadaşlar. Taşıması bu şekilde. Bunun da bir taşıma kulbu var. <clears throat> Böyle çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Açmasında ise önce yarıdan açıyorsunuz.
Evet, bütün basamakların açılımından emin oluyoruz arkadaşlar. Emniyet açısından. Ve daha sonra 180 derecelik açıya ulaşması için yukarıdaki emniyet pimini çekiyoruz. Ve tam olarak açıyoruz. Evet, şöyle taşımakta fayda var. Evet, bunu da bu şekilde dayadığımızda yaklaşık böyle bir mesafeye ulaşmış oluyor. Evet, elimizdeki tüm merdivenleri açtık. Açıldığında arkadaşlar boyları bu şekilde oluyor. Böyle gözünüzde canlandırmanızda faydalı olacağını düşünüyoruz açıkçası. Bir sonraki videomuzda ben de tabii biraz soluklanayım. <laughs> Ben de biraz soluklanayım. Daha sonra belki kapatma videosunu da çekeriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.